Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu telefonu bize verdim abi bize.
Ben Enes, yanımda da Burak da Eren
Ha? Abi.
Tabii ki.
var. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyunda bir tane bug var, onu yapıyoruz değil mi Burak?
Telefon aynada güzel çekiliyor.
Bak arkadaşlar şimdi gidiyoruz, adamları gördüğümüzde sıkmıyoruz. Çünkü eğer nedendi lan unuttum.
Kaçıyorlar.
Bug oluyor. Sonra arkadaş oluyoruz.
Gerizekalı açıkta ki video şu anda.
Açık.
Ne?
Arkadaşlar.
Hı.
Şu anda yirmi dokuzuncu saniyesindeyiz.
Var değil alacağım.
Arkadaşlar M dört yüz on altı aldık. Şimdi bakın arkadaşlar, Eren'in şey burada kanalı, Burak'ın kanalı burada, benim kanalım burada.
A K kırk yedi aldık yani.
Ben yine şey yaptım.
Ve Feride ablamın kanalı da burada.
Feride ablanın mı? Feride ablanın daha kanalı yok ya.
Takip etmeyi unutmayın. Ee, ne olur like beğeni ihtimal.
TikTok hesabımız da var değil mi?
Benim TikTok hesabım Eren Alttan tire Temel. Yani videoları koyuyorum.
Arkadaşlar şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz böyle sıkacak ya.
Tamam Enes tamam tamam.
Tamam şimdi konuşmuyorum. Şimdi senin ağzına yalan yesin.
Sen ne buradasın oğlum? Git telefonu al git ya.
Ne?
Telefonu al git.
Neden?
Ne param var?
Arkadaşlar Y B C var ya, Y B C biliyorsunuz. Kanala abone olmayı.
Hiç sevmiyorum adamı ya.
Ya.
Evet ben kazandım. Bak bu sefer ölmedim.
Gidi A K'li tek sıkmalık. Niye taramalı atıyorsun?
E, geçen gün videoda çok küfür bir laf soktu. Değil mi Eren?
Anne aradık.
Nerede?
Dedi benim işim var dedi. Ben şu an çalışıyorum dedi.
He.
Dedi şimdi gelemem dedi.
Nerede?
Benim dedi bir şeyler var dedi. Ben dedi gelmiyor.
Emir nerede?
Bilmiyorum ki.
Telefonda.
Yatak odasında var. Git ekler alsana bir tane.
Anne dedi.
Anneciğim ayıptır, adam gelmiş bir şey yok.
Git Enes'i al gel.
Hadi anne Enes'e
Git Enes'i al.
Anne ooo.
gidin alın gelin hadi. Hadi hadi anneciğim hadi. Hadi. Hadi beş hadi git al gel hadi.
Anne tatlı mı gideceğim o kadar?
Hay Hakmar'da var ya.
Hakmar'da var iki tane al gel. Hadi. Hadi Eren.
Tamam ben kendi paramı vermem.
Tamam ben vereceğim sana git.
Hani iki tane az kalır. Üç tane az.
Hadi Eren hadi.
Tamam koy anne hazırla.
Gel var para.
Yani iki tane alma, üç tane al.
Gel lan.
Bir tane kendimiz yeriz.
Hayır ben gelmiyorum.
Siktir git gel. Gel.
Hayır. Hayır.
on lira.
altı lira mı öyle bir şey?
on lira desene.
Sen illa para mı aldın? Sen ne kadar para alırsın?
Gel. Hadi sen de gel.
Hayır ben de gelmiyorum.
Al gel. Eren. İki paket al. Eğer yeterse üç paket al.
Yunus.
on dört lira var hadi.
Ben sana dedim.
on bir, on iki, on üç, on dört. Bir tane.
beş lira değil tanesi lan. Tanesi yedi lira mı öyle bir şey?
Tam iki, on dört liram var. yedi lira, yedi lira.
Dur. yedi çarpı üç. yirmi bir lira Eren.
yedi, yedi daha on dört.
Tamam üç tane alırsan yirmi bir.
Ne kadar yeterse iki tane.